Arkadaşlar bugün karşınızda Mor Cennet videosu atıyoruz. Hani ee, bir Brawl Pass çekilişi yapmayı düşünüyorum ama tabii ki yani şu an yapabileceğim bir durum değil. Ben niye yirmi beş abone oldum diye şey yapayım. Emin öldün. <laughs> Bari bir şey de biraz önce öldü arkadaşlar ve eksi bir yedi. Tip tip. <laughs> Neyse arkadaşlar siz zaten kamerada şey olduğu için görmediniz. Ee, <laughs> bir şey yaptı ama neyse ee, şimdi şunu bir ee, burada bir V S atacağız. Yani dediğim gibi bir tane Aa, konuşamıyorum ki. Brawl Pass çekilişi yapacağım ve bu Brawl Pass çekilişinden önce benim yüz abone olmam lazım ve asla olmayacağım. Bu yüzden çok rahatım. Olursam yapacağım ama. Emin sen ne düşünüyorsun? Gene aynısını yapacağım.
Bence ol- olur.
Bence olmam. Lan lan ben Mor Cennet atacaktım. <gasps> Yapacağım ya tabii ki. Arkadaşlar yapacağım mı diye sor da cidden yapacağım. İnadına abone olursunuz şimdi. Lan elmas kapmaca bir de. Dur çıkış. Ne? Mantar tuzağı ne lan? Büyük kanal Mor Cennet. Ben dedim Mor Cennet gitti galiba ama. Hani botlara karşı oynuyoruz. Emin düşmanında baz var. Ne düşünüyorsun?
Baz yok.
Baz var. Aman ne baz yok, aş var. Daha beter. <laughs> İki çat hasar. Çarp çarp.
Yalnız ağaç daha güzel.
Evet. Her türlü. Allah Allah Allah.
Ben alacağım Brawl Pass'i. Aa.
Biliyorum.
Sen?
Ben eğer bedava taş böyle seksen falan olursa alırım. Ama zaten diğer hesabımdan alacağım arkadaşlar yani.
Abartma. Yok yüz elli.
Ya seksen taş falan olsun ya. Arkadaşlar bu arada bedava taş gelecek. Videomda söylemedim. Genelde böyle gizem videoları falan yapmıyorum ama yapacağım. Ama yapacağım. Genelde Brawl Talk çekiyorum gizemli olarak. Orada, tam şurada, tam burada. Öleceğim, öleceğim. İki katı. Hayır, hayır. on dokuz canım kaldı, hayır. Hayır, hayır, ateş etmem lazım ki canım da olsun arkadaşlar. Hemen kaçalım. Oğlum o neydi? Allah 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 Allah, geliyor geliyor geliyor, zaten öldürürüm ama bu sefer. Bu sefer öldürürüm ama iki katı hasar var çünkü. Geberdi. <laughs> Ama bot bunlar ya. Bana şöyle pro oynayan biri lazım. Noob'lar istemiyorum. Noob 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 Max. Lan lan lan. Hayır hayır Noob Max. Lan Noob Max beni öldürdü. <gasps> Neden? Ama Noob Max beni bir daha öldüremeyecek. Çünkü iki katı hasar lefasa çarptım. <laughs> Noob Max öl. <laughs> Ne kadar komik. Hiç komik değil ama olsun. Komikmiş gibi davranmak çok komik. <laughs> Bu da hiç komik değil ama olsun. Komik gibi davranmak çok komik. <laughs> Öleceksin ki. Hop. İki katı hasar bile attım. Sırf dalga olsun diye.
Ha. Hadi gel bas buna. <laughs> Noob, ezik, ezik. Lan lan hayır. Hayır, tuzağa bas. Ya. Hadi gel ve tuzağa bas. İki kat hasar yapacağım ki bin hasar alsın. Gel. Bas şuna. Bas. Lan bastı. Ha, öldü. Arkadaşlar bu maç bu kadar. Yam yam yam. Yam yam yam. Şimdi arkadaşlar bakın gözümü kapatıyorum. Önce şuraları bir karıştırayım lan. Hayır, önce şuraları bir kapıştırayım. Tamam. Ondan sonra üç tane karakter seçeceğim arkadaşlar. Son gelen. Galiba seçtim bir tane daha. Evet. Seçmişimdir.
Don't mess with the whistle.
Şaka yapıyorsun. Ben Mor Cennet'te Buzz mı oynayacağım? Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar Mor Cennet'te Buzz oynayacağız. Bir de düşmanda Belle var. Çok zorlayacak. Kaybedersem orada on fazla fazladan Brawl Pass atacağım. Normalde on tane dağıtma planlıyorum. <laughs> Lan lan. Ama zaten yüz abone olmayacağım için. Hadi kardeş. Lan. Lan gel lan. Kerize bak. Lan gel lan. Gel lan. Hayır. Hayır. Ultimi çöp yaptım, öleceğim korkusuyla. Hayır. At şuraya. Oğlum duvarda çalışmıyor muydu? Unutmuşum. Hayır. Hayır hayır.
Hayır, duvarda çalışıyor bazı ultisi.
Hayır, şu duvarlarda, köşe duvarlarda çalışmıyor.
Ha.
Lan gel lan. Oğlum hayır. Hayır. Yes I can. Dominant. Arkadaşlar şu ana kadar sadece bir hata yaptım. Onun dışında büyük oynadım. Yes. He? Arkadaşlar gelir. Emin sen ne düşünüyorsun bu Bella hakkında? Hiçbir şey bilmiyor. Ben de hiçbir şey bilmiyorum. Ha. Aa, hayır. Önce kim öldürdü o? Bakayım ikimiz de üç almışız. Aynı anda ölmüş. Tamam. Lan ne deliriyorsun? Dinozor kafa. Dur lan zaten bazı bir dinozordur. Köpeğime tüküreyim. <laughs> Bakayım. Bakın köpeğim burada. Şimdi köpeğimi vuracağım. Ha. <laughs> Köpeğime de tükettiriyorum. Köpeğim buna bayılıyor. Gel lan. Kitlen lan. Oh. <laughs> Köpeğime düdük götürüyorum bakın. Köpeğime şarkı söyleyeceğim. Var var var. Bazım ben. Var var var. Bazım ben. Mükemmel şarkı. Hayır Bella, havamı bozamazsın. Öl. Ya. Dynamite, Dynamite. Mükemmel bir şarkı. İşte. Bu arada daha eksik bayağı bir karakterim var. Hani şimdi izleyenler ne kadar eziksin lan demesinler. Neyse gene aynısını yapıyoruz. Kapı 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 kapı. Tıkla. Bir bul çıktı sesini anladım. İki Nita sesini anladım. Üç de Belle. Arkadaşlar diğerlerini doğru bildim mi? Bir yorumlara yazar mısınız? Hani bildim, yüzde yüz bildim de yine de bir yazın, emin olmak istiyorum.
Emin bildin mi? Tamam. Bildin dedi arkadaşlar, kafası aldı. Ama siz yine de bir yazın bakayım. Lan lan hayır hayır. Hah, geber. Ezik ya bu insanlar. Arkadaşlar bu insanlar ezik bu insanlar. Mesela bu Stu bir ezik bir insan. Bakın bu Stu bir ezik bir insan. Lan hayır. Hayır ben ezik bir insan değilim.
Için olabilir mi?
<laughs> Hayır hayır bu Stu bir ezik bir insan. Bak gördünüz mü? Ona on dokuz canım kalmıştı ama yine de öldüremedi.
Yakından bel mi su mu?
Yakından Stu abi ya. Çünkü Bella yavaş ateş ediyor. Eğer hızlı ateş etseydi her türlü Bella olurdu. Bir de Stu'nun ultisi var ya. Bir oradan bir buradan geçe geçe Bella'yı yere serer. Her türlü abi. Stu şey, bu adama dönüşmek de istemiyorum şimdi. Stu'yu öve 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 bitirip <laughs> falan istemiyorum. Çünkü bu adama dönerim. Neyse hadi bakayım. Bu arada gerçek Minecraft yüklerinde ilk olarak fener yapmaya çalışacağım. Bir de Veles bunu şeyden yapmıştı galiba. Netherite'den yapmıştı. Abi çok zor bir iş. Ama ben de Netherite'den yapacağım. He? Arkadaşlar bu burada Allah! Hayır! Stu bir ezik bir insan. Oh! altı yüz altmış altı kaldı.
Golden Arm.
Golden Arm tabii. Gardını al. Gardını al diyor. Ben biliyorum. Kesinlikle gardını alıyor. Maçın başında maçın başında doldurduğum ultiyi daha yeni atıyorum ya. Hadi gel Stu ve tuzağıma bas. Çünkü bu çok komik. Ha. Hadi gel Stu. Hadi tuzağıma bas. Çünkü bu çok komik. Hayır. Beni öldürmen hiç komik değil. Tam bir bot gibi oynadım. Yani senin gibi sana çekmişim. Gel buraya. Sana çekmedim. Çünkü sen bir noob bir insansın. Hayır hayır ölemem hayır. Gel buraya. Hayır seni bir kerecik olsun öldürmeliyim. Hayır gel buraya hayır. Ya bir de mutlu yüz gösteriyor. Al ben mutluyum al. Kafan yere düşer böyle al ezik al. Hı. Çünkü arkadaşlar neden? O bir ezik bir insan. Ah hayır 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 tamam çıkış yapacağım.
Primo.
Bu da son maç olacak arkadaşlar. Ve bunu ben savaş savunamıyorum. Sana Mor Cennet lan. Mor Cennet. Tamam değiştir değiştir değiştir. Şimdi Spike. Sesi gelmedi orada anladım. Tik. Ne olur doğru düzgün bir şey. En yukarı çıkacağım.
Sweet nectar.
Ne? Tamam ya bir iyi gidiyor. Tamam tamam ya. Ne dedim? Tamam bakayım. Tamam tamam. Diğerleri bir boka yaramaz yani. Affedersiniz ama. Çok özür dilerim. Şimdi videoyu baştan başlatamam.
Anne.
Evet arkadaşlar şimdi devam edelim diyeceğim de oyun dondu tamam. Geldi geldi geldi.
Believe in yourself.
Ne haber? Aa, Rosa benim en yakın arkadaşımdır. Ben en yakın arkadaşımı hiç sevmiyorum. Gel buraya. Gel buraya. Ben ben Rosa'ları sevmem kardeş. Al lan gardını al. Arkadaşlar gardını alsın ve aksesuar kullanacağım. Çünkü özel atışımı onun üstünde kullanamam. Artık kullanabilirim. <laughs> Ne kadar komik. Aslında hiç komik değil ama komikmiş gibi yapmak da çok komik. Bu arada bu videonun ismi büyük ihtimalle Brawl Stars ama fazla boş yapıyorum olacak. Çünkü fazla boş yaptım ve video çok eğlenceli oldu. Brawl Stars olmasına rağmen Minecraft'tan konuştuk. Neden? Çünkü Minecraft aman Brawl Stars ama fazla boş yapıyorum. Hayır, canım altmış altı kaldı ve sana vuramıyorum. Gebereceksin.
Tamam.
Hayır, canım yüz otuz kaldı. Ha noob. Hayır, kaçmalıyım yoksa o beni yer. Hayır. Ben öğlen kahvaltısına yenecek bir arı değilim. Ben sana bal yaparım, sen benim balımı yersin. Ve balım benim kusmumdur. O yüzden beni yersen kusmumu da yersin. Yani balımı da yersin. Aa, ne kadar komik espri. Brawl Stars ama fazla boş yapıyorum. Hayır, zaten emin bu videonun ismi fa- Brawl Stars ama fazla boş yapıyorum olacak. Bu yüzden istediğim boş, istediğim kadar boş yapıyorum.
Evet tamam o zaman. Biraz, biraz boş yapma çünkü başım şişti.
Neden? Boş yapmak çok eğlencelidir. Lan gel lan. Ha dur, özel ah.
Kap kapatsana.
Niye? Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Emin. Yalnız bu son turdu. Hatta dur bir tane daha tur yapayım. Ne düşünüyorsun? Allah'ım hadi. Son bir kez gardını verecek. Ne?
Bir şey düşünme.
Tamam, mükemmel. Arkadaşlar Brawl Stars ama fazla boş yapıyorum, neredeyse bitti. Birazcık kaç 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 tamam. Lan ne sekiz bit sekiz bit. Anlıyorum anlıyorum tamam. Ama üç taneydi.
Totally deserve.
Ems Ems hiç fena değil. Üçüncü.
Hashtag I'm so gonna win.
Aga be. Dur dur, Emz'e bana bugün Rosa çıkmıştı. Arkadaşlar bu arada üç gün boyunca bedava şeyler var dediğim gibi bir dakika.
I'm so gonna win.
Buraya bunu al, şuraya şunu al.
Oh my god.
Ve son maçımız arkadaşlar Ems, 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 Nita, Nita. Ems versus Leon.
I'm so overpowered.
Alır.
Bence almaz.
Keser lollipopu var onun.
<laughs> Lollipop'u var diye güçlü mü ol? Aa, aa, git buradan. Aksesuarımı çöp mü yaptım az önce? <laughs> Ya, yalan it. Allah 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 Allah. Ee, hani keserdi? Leon bir noob'tur kardeşim. Bunu diyorum da arkadaşlar. Aa, gelme. Leon bir pro'dur arkadaşlar, tamam. Aa, görünmez oldu eşşoğlu eşek. Hayır, git buradan.
Ben eşşoğlu eşek olmamak, seni öldürmemek istemem.
Lan lan hayır, doğru düzgün konuş, mağara adamı seni. Allah Allah Allah, gel lan.
Ben mağara adamı olmak, seni öldürmek.
Yak yaklaşsa öldürsene. Yaklaşsa öldüreceğim de işte korkak herif kaçıyor işte, korkak herif. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel.
Evet, yeni emojimi atabilirim. Çünkü ben emoji atarken her zaman en baştakini kullanırım. Ve bu yüzden asla yeni rozetini atamam. Derken videom kapandı arkadaşlar. Şu an şu an size soruyorum, videom kapandı. Bak bakayım. Hayır, kapanmamış. Sadece şey gitmiş, gelir birazdan. Zaten şu maç bitince üst taraftan da kapatabilirim. Gel. Hop, tamam. Benim adım Mamam. Arkadaşlar zaten maç birazdan biter. Birazcık dondurayım siz sıkılmayın diye. Şimdi öldüreyim de. Heh. Sıkılmayın diye bir dondurayım ben şu şekilde. Her şeyi temizleyeyim. Aa, ondan sonra videoyu dondur. Arkadaşlar devam ediyoruz ve bitiyor. Hayır. Ulan bir kere bile beni öldüremeyecek. Emin hani gömerdi on üçe sıfır.
Yakından gömer mi?
Aa, ağzım burnum dağılırdı ama oraya gelme. Gömmedi. Neyse arkadaşlar, bu videoyu bu kadarlık yapıyorum. Video şu an bitmiş durumda. Hani bir maç daha atmaya kalksam büyük ihtimalle video on beş dakika geçeceği için atamam. Son olarak size Lunar Piper'ın ne kadar iğrenç bir şey olduğunu söyleyeyim. İğrenç bir kostüm. Sadece Piper. Hiç güzel değil. Bence hani şey vardır ya böyle biraz önce söylemiştim hani B yıldız K. Onun gibi bir şey. Hani ben şimdi bu videoyu burada kapatıyorum. Neko B güzel. Altın Neko B de güzel. Ama ben Brawl Pass severim. Bedava taş gelirse eğer, taşım seksene çıkarsa, pardon taşım doksana çıkarsa bu sezon Brawl Pass'ini alabilirim ve size aşı tanıtabilirim. Ama bunun için bakayım bakayım. Ee, yok taşım seksene çıkarsa değil, bakayım. on yirmi tamam. Taşım o zaman doksan artı yirmi eşittir, tamam. Taşım eğer yüz ona çıkarsa şey olur arkadaşlar ve bunun içinde arkadaşlar hesapladım, yetmiş beş taş gerekiyormuş. Evet, yetmiş beş taş. Emin de aynı anda hesapladı ve bu videoyu da burada bitiriyorum. E, İnşallah bedava yetmiş beş taş verilir. Amin dedikten sonra bitiriyorum. Görüşürüz ve bebe.